Tekno Cafe'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte New World'da FPS arttırma nasıl yapılır ona bakacağız. Şu anki sistem gereksinimlerimizi sağ yukarıdaki küçük bardan görebilirsiniz. Nvidia GeForce RTX 2060 sistem var ve 4K bir monitörde oynuyorum arkadaşlar. Şu anda oyunu gördüğünüz üzere 30 FPS, 31-33 arası FPS'ler almaktayım şu anda. Cidden bayağı düşük FPS sayıları arkadaşlar ve işlemci kullanımı %22 gözükürken ekran kartı kullanımı %100'ü görmekte şu anki sistemlerde. Render latency olarak da 60 ms gözükmekte, yani 0.60 ms. Ben bakın mouse'u sağ sol yapıyorum, bana artı 60 ms daha az, yani daha fazla gecikmeli geliyor şu anda. Hem bu render latency'yi nasıl düşürürüz, FPS'i nasıl arttırırız ve daha nasıl optimize hale getiririz? Fight'lardaki biliyorsunuz efektler zaten havada uçuşuyor. Daha nasıl optimize bir hale getiririz? Bir ona bakacağız birlikte, sizlerle birlikte ayarlara girelim. Şimdi ESC'ye basalım. Direkt sağ settings'e gelelim. Buradan Visuals'a gelelim arkadaşlar. Öncelikle burada default olarak PvP ayarlarımızı yapacağız. Tabi görsel kalitenin hepsini low'a indirmeyeceğiz. FPS'imizi kastırmayan şeyleri ve görsel kalitede izin verilen şeyleri açık bırakacağız. İhtiyacımız olmayanları düşüreceğiz. PvP için ayarlar yapacağız. Şimdi öncelikle 4K monitör olan arkadaşlar için 4K monitörünüz varsa arkadaşlar eğer 2560'a 1460 olarak, pardon 2500, 2560'a 1600 olarak çözünürlükte oyunu kasmadan oynayabilirsiniz. Şimdilik onu alıyoruz çözünürlüğü. Yine performanstan çok kayıp vermiyor yani dijital açıdan şu an hala benim ekranım net gözüküyor. Bu yüzden bu ayarı kullanabilirsiniz. Evet, video quality direktman oyun içerisindeki visual efektlerin genel video kalitesidir arkadaşlar. Bunu direktman biz burada normale medium alıyoruz ve etrafın diğer tekstür kalitesi, çevre ambiyans kalitesini otomatik olarak medium'a çekiyor arkadaşlar. Overall quality'den medium'dan başlıyoruz. Efekt detayları. Preset olarak başlıyoruz. Efektler, volumetrik efektler ve partiküller arkadaşlar. Biz daha çok PvP ayarları yapacağımız için bunları low alıyoruz. Low aldıktan sonra devam ediyoruz. Lighting Details var arkadaşlar. Lighting Details yağmur yağdığında şimşek olsun, yine aynı şekilde zırhınızın parlaması, tuttuğunuz kalkanın parlaması, tuttuğunuz çekicin parlaması budur arkadaşlar. Bunu çok fazla FPS yemediği için medium'da bırakabiliriz. Bunu ellemeyebiliriz. Obje kalitesini low alacağız arkadaşlar. Etrafta biz şu an tekstür kısmından ilerliyoruz. Bildiğiniz gibi eski ekran kartların VRAM sayısı oldukça az. Mesela 2 GB'lık ekran kartı veya 3 GB'lık ekran kartı modeli sahibi olabilirsiniz. Ve New World cidden fazla VRAM kullanan bir oyun arkadaşlar. Arka planda neredeyse minimum bir 4 GB'lık VRAM'e ihtiyacınız kalıyor. Biz de burada yapacağımız ayarlar VRAM'i düşük tutacak ayarlar ve görsel kaliteyi de ortada tutacak ayarlar yapıyoruz.
Ön işlemeli detaylar var arkadaşlar. Burada neler yer alıyor derseniz motion blur efekti, post processing, chromatic aberration, yani etrafın kırmızı, yeşil, mavi olarak çevrenin bakmadığınız odak dışı çevrenin öyle gözükmesi, motion blur efekti bunun içine dahil. Bunu istiyorsanız açabilirsiniz ama biz buradaki case'de low yapacağız çünkü PvP odaklı bir yapı kuruyoruz burada. Shadow Details medium'da kalabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Terrain Details'ı dediğim gibi low alıyoruz yeniden. Çünkü PvP öncelikli. Oyun karakterimiz falan net gözüksün ama terrain'i low almamız lazım. Etraf çünkü New World'un cidden bayağı detaylı ve terrain detail'ı normalde tutarsak eski ekran kartlarında bayağı kasmaya sebep olacaktır. Texture Details ise medium'da kalabilir. Bu giydiğiniz kıyafet, tuttuğunuz balta, etraftaki ağaçların tekstürü, tekstür kalitesi medium'da kalabilir. Water Details'ı low alacağız. Oyunda su ne kadar, yani çok az yerde görüyoruz ve bunun FPS inmesini istemiyoruz ve hani siz etrafta dolaşırken bile 300-400 metre ötenizde bir water varsa bunu post processing yapıyor, renderlıyor. Medium'da bırakırsanız yine daha fazla gereksinim alacaktır. Bu yüzden low'a çekiyoruz. Düşük ekran kartlarımızda VSync tam performansı çalışmayacaktır. VSync'ı bu yüzden kapatıyoruz. VSync nedir derseniz FPS'inizi monitörünüzün refresh rate'ine, yani megahertz'ine, hertz'ine sabitlemesine yarıyor. 70 Hz'lik bir monitörünüz varsa FPS'inizi 70'e sabitliyor ve üstünü aşmasına izin vermiyor. Eğer üstünü aşarsa ekranınızda kırılmalar, çizgilenmeler görebilirsiniz. Çizgilenmelerden kastım mouse'unuzu hızlı çevirdiğinizde ekranın yarısının daha hızlı gittiğini ve daha diğer yarısının sonradan geldiğini göreceksinizdir. Bunu en çok CSGO'da karşılaşırsınız. Bu oyunda o kadar önemi yok. VSync'ı kapatabilirsiniz. Bu ekstradan bir FPS yer arka planda çünkü refresh rate'inizi sürekli eşitlemeye çalışıyor ve iyi bir ekran kartınız yoksa VSync bizim için değil arkadaşlar. Max FPS Limit Rendered Frame per Second, bu da eğer hani ben şu kadar FPS almak istiyorum, VSync'ın tersten yemişi diyebiliriz. Uncapped derseniz max FPS alabiliriz arkadaşlar. Yani FPS limiti koymaz. Player Nameplate Amount büyük, yani ölçekli bir yere gittiğinizde arkadaşlar, mesela bayağı insanların olduğu bir alana gittiniz, 50-60 kişinin olduğu bir alana, etrafınızdaki en yakın 15 kişinin nameplate'ini alır sadece. Bunu düşürebiliriz ki etrafınızda renderlamasın. Zaten burada da gözüküyor frame rate düşür diye. Biz bunu yanıma geldiğim, yani yanımda olan ilk 6 kişinin nameplate'ini göreyim diyeyim. Burada güzel bir şekilde FPS optimizasyonu dursun. Limits frame rate while minimized on focused. Yani alt tab'ı aldığınızda frame rate'inizi düşük tutar. Böylece alt tab'da bir iş yapıyorsanız arkadaşlar masa üstünde rahat yapmanızı sağlıyor. Yani işlemci ve GPU kullanımını %50'ye kadar indiriyor. Bu açık kalabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Dynamic Resolution Changing. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Karanlık bir alana girdiğinizde etrafı aydınlatır. Aydınlık bir alana girdiğinizde ise ekranı karartır. Dynamic Resolution Scaling'i kapatıyoruz. Artı olarak hem bu işe yarıyor. Bu arada Dynamic, ha, pardon, Dynamic HDR'la ben karıştırdım.
DRS arkadaşlar bu. DRS şudur. Bunu on yapabilirsiniz Dynamic Resolution'a. Oyun içinde dinamik olarak ekstra, mesela bizim şu an ekran çözünürlüğümüz kaç arkadaşlar? 2560'a 1600. Oyun içinde ekstra olarak hani internal game resolution'da değişebiliriz. Yani bu olanağı da açık bırakalım. Bu da bir sorun yok. Ben bunu HDR ile karıştırdım. DRS'miş bu. O yüzden açık kalabilir, bir sıkıntı yok. Ayarlarımız bu şekilde. Buradaki ayarlarımız bitti. Şimdi Nvidia denetim masası ayarlarımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi Nvidia denetim masasına geçelim isterseniz siz de birlikte. Evet, denetim masamızın içindeyiz arkadaşlar. Ekran kartı versiyonunuzun en güncel olduğundan sürekli emin olun. Aşağıdaki açıklama linkine ekran kartı nasıl güncellenir onun linkini paylaşacağım. Burada yapacağımız ayarlar Nvidia için geçerli olacak. Ne yazık ki elimizde bir AMD ekran kartı yok. Bu yüzden buna performans arttırma çekemiyoruz. Şu an Nvidia üzerinden devam edeceğiz. Şu an oyun içinde yaptığınız ayarlar AMD için de geçerlidir arkadaşlar. Ama şu an yapacağımız ayarlar artık tamamen Nvidia için geçerli olan ayarlar. Arkadaşlar, yukarıdan Adjust Image Settings With Preview diyoruz ve buradan ikinci seçeneği seçiyoruz. Benim istediğim 3D ayarları kullan deyip Take Me Here diyerek buradaki ayarlar sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Buradan Program Settings'e tıklıyoruz. Buradan direktman New World'u bulacağız ve New World oyununa özel bir ayar yapacağız arkadaşlar. N'ye basarsak direktman New World'u zaten çıkartır buraya. New World geldi. Global Settings'teki ayarları kullanır. Eğer siz buraya manuel olarak oyun eklemezsiniz arkadaşlar. Şimdi biz New World'e manuel ayarlamalar yapacağız. Baştan başlayalım. Image Sharpening, etrafın daha kesin gözükmesini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Eğer çözünürlüğü bayağı indirip bunu açabilirsiniz. Yani bu etrafın kesin gözükmesini sağlıyor. Örnek veriyorum. Oyunu 720p'ye çekebilirsiniz. 1280 720'ye ve sonradan bu efekti açarsanız direktman 10 diyorsunuz. Bu şekilde ayarlarını bırakabilirsiniz ok deyip. Oyun içinde daha keskin gözükecektir ve bulanıklık efektini tamamen azaltacaktır. Daha net bir görüntü verecektir size. Ambient Occlusion efekti tamamen kapalı olacak. Zaten New World diyor ki ben de Ambient Occlusion zaten bu uygulama için desteklenmiyor. Kullanmana gerek yok diyor. Bunda bir sıkıntı yok. Anti-Aliasing Effects, ya dediğim gibi PvP ayarları yaptığımız için arkadaşlar Anti-Aliasing'i tamamen kapatıyoruz. Kenar yumuşatmayı. Onun için de devam edelim arkadaşlar. Background Application Max Frame Rate zaten kapalı. Oyun içinde ayarını yapmıştık bildiğiniz gibi zaten. Low Latency Mode, daha demin size gönderdiğim render latency'yi giderecek mod arkadaşlar. Bunu da direktman ultra alırsak mouse'unuzu daha hızlı tepkime yaratabilirsiniz. Bunu da ultra'ya alırsak bir FPS kaybı olmaz. Aksine bize yarar sağlar. Power Management Mode, bunu direktman maksimum Prefer Performance alıyoruz. Ekran kartımızın tam güçle kullanılmasını sağlıyoruz. Shader Cache'in açık olmasını tavsiye ederim. SSD kullanıyorsanız bu seçeneği açın veya oyun SSD'de yüklüyse arkadaşlar. Shader Cache ne yapıyor dersiniz? Eğer VRAM'inizde yeterli yer yoksa gölgelendirme hafızalarını bir disk üzerinde statik olarak tutuyor. Sonrasında gerektiğinde burada çekiyor. Yani bu on kalabilir. Bunun bir dezavantajı yok bize.
Anisotropic Sample Optimization açık kalabilir arkadaşlar. Bu da oyunda ayakta olduğunuzu düşünün. Bayağı uzak bir mesafeye bakıyorsunuz ve uzak mesafeye bakarken yeri incelerseniz yer bir süreden, yani bir 10 metre 20 metreden sonra bulanık gözükmeye başlayacaktır uzak mesafeye baktığınızda. Anisotropic Filter da bunu engeller arkadaşlar. Onda kalabilir. FPS etkilemez. Texture Quality direktman High Performance'da kalacak arkadaşlar. High Performance alabilirsiniz Texture Quality. Threaded Optimization ise direktman açacaksınız ki multiple CPU çekirdeklerinden yararlanabilsin. Yani 8 çekirdeğin tamamını biz bu oyunu da verebilirim işlemci desteğinde. Triple Buffering kapalı kalacak arkadaşlar. Çift işleme bu bizim FPS'imizi düşürecektir. Ama ekranda kesilmeler oluyorsa VSync ile alakalı bir ayar, o zaman kullanabilirsiniz. VSync'ımız tamamen kapalı yapıyoruz, off yapıyoruz. Oyunda da zaten kapattık. Ama buradan da kapatabiliriz. Buradan da önden oluşturulmuş Virtual Reality Frame Rate'ler, yani önceden oluşturulmuş kareler siz oyunda ilerlerken bunu da uygulama ayarlarını kullan diyoruz. Ve burada yaptığımız tüm ayarlar bitiyor. Sağ aşağıdan Apply dedikten sonra New World'e girebiliriz. Gelin birlikte sonuçlara bakalım şimdi. Evet, şu anda oyunun içindeyiz arkadaşlar ve sağ üstte istatistikleri zaten görüyorsunuz. Daha demin render latency olarak, yani bizim klavye ve mouse gecikmemiz olarak oyunda yaklaşık 60-70'lere kadar ulaşan bir latensimiz vardı ve şu anda bunu 18 ms ve 20 ms'e kadar düşürdük. Yani şu anda tam bir PvP performans ve grafik ayarlarını oturtturmuş olduk. Bakın görüyorsunuz zaten grafiksel ayarlarımız hala mükemmel. Etraf güzel bir şekilde gözüküyor. Tabi uzak mesafelerdeki shadow'lar çok güzel gözükmez ama gayet tatmin edici bir şekilde şu an oyunum gözüküyor ve şu anda 52, 50 ve 60 arasında FPS almaya devam ediyorum arkadaşlar. Minimum 49 gördük. 54, 58 FPS alıyoruz. Bence güzel bir FPS arttırma oldu. Şu anda GPU kullanımı da %27'lerde, %30'lara çıktı. Birazcık daha fazla kullanmaya başladı artık. %98 olarak da GPU zaten eskisi gibi kullanıyor. FPS'imizi bu şekilde arttırdık arkadaşlar ve render latency'mizi bayağı düşürdük. Bu şekilde FPS'inizi arttırabilirsiniz. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.